Arıyorum ben şeyi. Berat. Ha. Ya Berat ağzına sıçayım senin ya. Gerçekten ağzına sıçmak istiyorum bir gün ya. Of. Salak ya. Geri zekalı. Alo. Abi ne haber? Ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim abi ya. Durumlar nasıl? Nasıl gidiyor? Anladım abi, anladım. Abi senden her zamanki şeyi istesem yapar mısın ya? <laughs> Ya annesini arayıp da Berat'ı uyandırtırır mısın ya? Yine ekip yayını var da bizim. Biliyorsundur belki. Gelmiyor abi. Yine uyku düzeni bozulmuş ama gelmesi lazım. Mutlaka uyandırsın, olur mu abi? Tamam hadi bekliyorum abi. Eyvallah, sağ olasın abi, teşekkür ederim. Ya abi kaldığımız durumlara bak ya. Velisini arıyoruz resmen ya. Oğlum küçük... Lan velet misin? Velet misin ya? Öğretmeni olur da annesini babasını arar ya. Çocuğunuz yaramazlık yaptı, dikkat edin falan filan. Lan ya abi ya, arkasını topluyoruz çocuğun ya. Yeter artık ya.
Altında Mercedes.
18 yaşında altında Mercedes.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, ne haber?
İyi abi sen?
İyidir, sağ ol. Gerizekalı velet Berat'ın babasını aradım yine, uyandırsın annesi onu diye.
<laughs>
Ya salak ya. Gerizekalı dün gece yayın açmış, 4'te yayını kapattı. Daha sonra dedi ki abi, aynen.
Evet, izledim.
Daha sonra dedi ki abi dedi benim uyku düzenim yine bozuldu. E dedim tamam uyuma o zaman. Bugün Pico Park'ta oynayacaktık ya normalde. Öf ya.
5 minutes later.
Ne abi?
Ah lan.
Lan Berat geldi lan.
Ah.
Şerefsiz Berat.
<laughs>
Adi köpek.
Efendim abi.
Nasıl da efendim diyorsun. Bak biliyorsun nasıl bir köpek olduğunu.
Ah. Günaydın herkese.
Ne haber?
Hani diğer sunucuya gireyim bari ya. O sırada.
Berat.
Efendim?
Ne haber lan?
Ah. Günaydın herkese.
Ne yapıyorsun?
31 çekiyor.
Hayır be. Yapmıyordur onu.
Yapıyor mu lan Berat?
Yok. Yapmıyorum.
Ya. Yugo ya. Üf. <laughs> Şaka gibi abi ya. Böyle bir şey olamaz.
Ben bunları direkt Tüketici Hakları Mahkemesi'ne şikayet edeceğim yani.
<laughs>
Gerçekten bak bu arada şaka yapmıyorum.
Lan vurma lan örümcek.
Tamam abi. Abi tamam abi tamam.
Lan aman ha.
Tamam, tüketici hakları mahkemesine falan şikayet edersin de. Şöyle bir durum var. Şu anda ne yapacaksın bizim için? Yugo? Berat?
Giremiyoruz mu abi sunucuya?
Abi giremiyoruz şu anda.
Abi niye beni uyandırdınız o zaman?
Oğlum ne bileyim giremeyeceğimizi. Açtım, zamanı geldi. Şu anda girmeye çalışıyoruz, giremiyoruz. Normalde giriliyordu. Şanssızlık ya. Hardcore mu oynayacağım? Aynen hardcore oynayacağım arkadaşlar. Ekip hardcore. Da bu sunucu bayağı sıkıntılı. Ya bir de geliştik yani. Bir daha baştan başlayamayız. Böyle bir şey dünya yok yani. Yugo duyuyor musun beni?
Duyuyorum abicim, duyuyorum diyorum ya.
Oğlum sesin gelmiyor. Ne bağırıyorsun? Berat duyuyorum dediğini duydun mu?
Sesim zaten gelmedi. 2 saattir aynı şeyleri tekrar ediyorsun. Yapmaya çalışıyorum işte de. Gülüm.
Eyvallah ya. Yugo. Teşekkür ederiz.
Adama küfrettim, adama küfrettim. Konuşma penceresi kapandı şu an.
<laughs> Vallahi manyak mısın?
Vallahi.